Şey iki bin yirmi iki giden var ya bu giden, e, salacakta yüzerken mendil ile el eden, bakmayın, bakmayın man man bana, devrildi koca beden, giden hafızın kızı, bibilerin bibisi, elfine selam benden, bibilerin bibisi.
Hazır burada belediye başkanımız da bulunuyor. Sağ olsun onun da desteğiyle, katkılarıyla. Karşımda duruyor şair ozanlar. Hoş geldiniz pirin köyüne dostlar. Aşıklar çalıyor elinde sazlar. Şiir okumaya geldik biz bugün.
Bir şiir okutalım efendim, buyursunlar.
Rüyamda kötü bir çıkmazda
Bir saçı Leyla'ya meftun olalı, açılmış gülleri kör görüyorum. Bin kere ağladım, güldüm güleli, yazı kış baharı güz görüyorum. Ne dokuzda gönlüm, ne de ondadır. Lokmandan çare yok, yok. Çare ondadır. Ey ahali, sorun hele her yerde. Ey benim gibi düşen olmuş mu derde ha? Gözyaşımı göze eyledi perde. Ufukta bulutu toz görüyorum. Yirminin toplamı iki ondadır. Ha, onlar neme lazım? Aklım ondadır. Yaksan da acımaz seni gözüne. Elde değil bağlanmışım özüne. Öğütler vermeyin, hey, öğütler vermeyin. Tatlı sözüne. Çünkü ben şekeri tuz görüyorum. Başımın üzerinde yeri var efendim. Hoş geldiniz tekrar tekrar. Çok sağ olasınız.
Darbeler de kalksın önünden oy. seksen dokuz.